Güzel bir şampuan ürettik. Argan yağlı, argan yağı içeren, argan yağı, kokos yağı, Hindistan cevizi yağı içeren özel bir şampuan. Bu şampuanın özelliği nedir? Zayıf saçlar için. <clears throat> Kuru, cılız, zayıf, kırılgan, çatallaşan saçlar için argan yağı ürettik. Mükemmel bir ürün. Zaten argan yağı cilt için, saç için, bakım için kullanılıyor. Bunu şampuan ürettik. Evet. Hamamelis yağı. Burada şey şampuanı. Hamamelis şampuanı ayrıca aloe vera özü içerir ve birçok bitki özü içerir. Kepekli saçlar için. Kepekli, kaşıntılı, sivilceli, akneli, sedef, eksema, yani problemli, saç derisi problemli olan, kepekli olan saçlar için hamamelis ve aloe vera özlü özel bir şampuan. Ha, bu şampuanlarda alkol yok, paraben yok, sodyum lauril sülfat yok. Şimdi laurik asit içerir Hindistan cevizi. Çok yüksek oranda. Hindistan cevizinin içermiş olduğu yağın hemen hemen yarısı laurik asit. Bununla oynamışlar. Laurik asitten doğal bir antibiyotik, doğal bir yağ. Bununla oynamışlar, oynamışlar. Sodyum laurik asit bir de sülfat eklemişler. Kanserojen bir madde yapmışlar. Sübhanallah. Hep şeytanı düşünüyorlar. S L S bu nedenle tehlikeli. Çünkü kiri ciltten, şampuanı var bunun, sıvı sabunu var, deterjanı var, var da var, çeşit çeşit hijyen ürünleri var. Sodyum lauril sülfat S L S her yerde var. <clears throat> Ciltten kiri çözerken kendi yerine geçiyor ve buraya böyle kaplıyor, kaplama gibi. İncecik bir streç folyo gibi cildinizi kaplıyor. Ne oldu? Havalamıyor. Bir defa S L S içeren şampuanla yıkansanız, dört ton suyla yıkansanız zor çıkıyor. Bir defa S L S içeren şampuanla yıkandığınızda dört ton. Kafanızı sadece yıkadığınızda iki ton suyla yıkacaksınız ki anca çıkacak o. Öyle bir şey. Sif gibi yapışıyor, çıkmıyor. Diş macununda var, sodyum lauril sülfat, şampuanda var, sıvı sabunda var, ee, çamaşır ilaçlarında var, deterjanlarda, her yerde var. Her yerde. Hijyen. Çok ucuz olduğu için herkes oraya koşuyor. Oysa bu laurik asit doğal kullanılırsa yan etkisi yok. Biz bu nedenle Doğal ürettik. Doğal üretirsen pahalı. Ham maddesi pahalı. S L S korsan çok ucuz. Çok etkili, çok ucuz ama çok tehlikeli. Kanserojen. S L S olmasa ham maddesi çok pahalı. Bazı firmalar S L S yok, paraben yok, alkol yok diyor. Böyle bir kutuyu iki yüz elli üç yüz liraya satıyorlar. Yani biz ne yapacağız? Fiyatı bakacağız. İnşallah iyi uygun yaparız. Kırk kilit ve ısırgan karışımlı özlü. Evet, şampuan. Bu da yağlı saçlar için. Yağlı. Bazı insanların vücudu çok yağ üretiyor. Ee, saçları yağlı yağlı oluyor. Elleri yağlı oluyor. Aşırı yağları ne yapıyor? Çok yüksek oranda silisilik asit içerir. Silisik asit. Ne yapıyor? Yağları yok ediyor. Silisik asit. At, at kuyruğu otu da denir. Kırk kilit otu da denir. Artı ısırganla beraber içermiş olduğu anorganik bileşiklerin yüzde beş ila onu anorganik bileşiklerdir. Bunun da yüzde doksana yakını silisilik asit. Kemikleri güçlendirir, tırnak için, cilt için çok çok önemlidir. kırk kilit. Argan yağı zaten saç için biliyorsunuz güzelleştirici, parlatıcı vesaire özellikleri var.